E T V Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana haber bülteni ile karşınızdayız. Anadolu'nun en büyük ve önde gelen fuarlarından birisi olan Kapex Anadolu Kapı, Pencere ve Aksesuarları Fuarı Kayseri O S B Uluslararası Fuar Merkezi'nde kapılarını ziyaretçilerine açtı.
Kayseri O S B Uluslararası Fuar Merkezi'nde düzenlenen Kapex Anadolu Kapı Pencere ve Aksesuarları Fuarı'nın açılış töreni düzenlendi.
Ya Allah bismillah.
Törene Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç'ın yanı sıra Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, AK Parti Kayseri Milletvekilleri, AK Parti İl Başkanı Hüseyin Okandan, Nobel Expo Uluslararası Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkanı Erhan Çelik, sivil toplum teşkilatları temsilcileri ve iş dünyasından konuklar katıldı. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, fuarda yer alan firmaları ziyaret ederek yetkililerle sohbet etti, ürünler hakkında bilgiler aldı.
Kayserimizi fuarlar şehri yapma yönündeki çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu anlayış içerisinde mobilya denilince, kapı imalatı denilince Kayseri akla gelir. İşte gerek yurt içinden gerekse yurt dışından hem müşterilerimizin hem alacak satacakların buluşma ortamını sağlamak amacıyla bir fuarımızı daha böylece hayata geçirmiş oluyoruz. Nobel Fuarcılara teşekkür ediyoruz. Bu arada kapı üreten hemşehrilerimizle gurur duyuyoruz. Gelişmeleri takip ettiklerinde farkındayız. Kapı Kayseri'den alınır diyoruz.
Ya Allah bismillah.
Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Kayseri Şubesi ve Erciyes Üniversitesi tarafından hayata geçirilecek olan Kayseri Şehir Endeksleri Projesi'nin imza töreni düzenlendi.
Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Kayseri Şubesi, Erciyes Üniversitesi ve Orta Anadolu Kalkınma Ajansı İşbirliği ile Kayseri Şehir Endeksleri protokol imza töreni yapıldı. Düzenlenen törene Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, MÜSİAD Kayseri Şube Başkanı Ferhat Akmermer, E R I Rektörü Profesör Doktor Fatih Altun, protokol üyeleri ve basın mensupları katıldı. Burada açıklamalarda bulunan MÜSİAD Kayseri Şube Başkanı Ferhat Akmermer, iki bin yirmi beş yılı bitmeden projenin ilk fazının sonuçlarını kamuoyuyla paylaşacaklarını kaydetti.
Bu proje için bizlere vermiş olduğunuz güçlü destek için kurumum ve tüm paydaşlarımız adına şükranlarımı sunuyorum. İmza törenimize katılan ve bu projeye paydaş olan Bilim Sanayi İl Teknoloji Müdürlüğümüze, İl Sağlık Müdürlüğümüze, TÜİK Bölge Müdürlüğümüze, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze, S G K İl Müdürlüğümüze ve Orta Anadolu Kalkınma Ajansı Genel Sekreterliğimize ve imza törenimize katılan tüm misafirlerimize ve basın mensuplarımıza da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Son söz olarak tekraren her şehrin bir hikayesi var, bizimkini birlikte yazacağız.
E R U Rektörü Profesör Doktor Fatih Altun da böyle bir projede E R U olarak yer almaktan çok mutlu olduklarını ifade etti.
Gerçekten bu süreçlerde Erciyes Üniversitesi olarak bugün e, sahip olduğu imkan, kabiliyet ve kapasite itibariyle İktisadi İdari Bilimler Fakültemiz bu süreçlerde kendisini birçok alanda kanıtlamış bir fakültedir. Kendi eşdeğerleriyle kıyasladığımız zaman da her daim ilk onda olan bir fakülte olması da bu çalışmadaki etkinliği ortaya koymada güzel bir sonuç olacaktır. Ben bu süreçlerde başta valiliğimiz olmak üzere e, MÜSİAD'ımıza, sayın il müdürlerimize e, gerçekten çok teşekkür ediyorum. Soyut gibi kalan bu kavramın bence çalışma sonucunda sonu çok güzel sonuçlar olacaktır. Şehrimize de hayırlı olmasını diliyorum.
Vali Gökmen Çiçek ise bütün şehirlerin örnek alacağına inandığı bir proje dedi.
Aslında bu bir sürü rakamın analizini yapıp, SWOT analizini yapıp, şeffaf bir şekilde hiçbir bilgi birbirinden saklanmadan bir yol haritası çizmek. Bu işin hikayesi bu. Yani şehre bu rakamlar şunu gösteriyor. İhracat rakamlarında düş, şu sektörlerde, şurada, şurada bir durgunluk var diye SWOT analizleri yapar. Aslında o kadar önemli ki hem idareye yol gösterecek, hem iş dünyasına yol gösterecek, hem sosyo-kültürel, sosyoekonomik durumuna şehrin yol gösterecek.
Program konuşmaların ardından gerçekleştirilen imza töreniyle sona erdi.
Saadet Partisi Kayseri İl Başkanı Erdal Altun düzenlediği basın toplantısında yeni eğitim öğretim döneminde velilerin yaşadığı ekonomik sıkıntılara dikkat çekti.
Saadet Partisi Kayseri İl Başkanı Erdal Altun düzenlediği basın toplantısında yeni eğitim öğretim yılı heyecanıyla birlikte ailelerin kırtasiye, okul kıyafeti ve servis ücretleri nedeniyle büyük bir mali yükle karşı karşıya kaldığını belirtti.
Okul çantası içerisinde olması gereken eğitim materyalleri öğrencilerimizi heyecanlandırırken velilerimizi ise kara kara düşündürmekte. Sadece okul çantasının içerisinde kitap ve kırtasiye ürünleriyle dolması minimum dört bin sekiz yüz T L'ye mal olmaktadır. Bunun içerisinde servis ücreti, beslenme giderleri ve kıyafet gibi temel ihtiyaçlar bulunmamaktadır. Öğrencilerimizin asgari en temel okul ihtiyacı okul kıyafetleri, ayakkabıları, çanta ve özellikle servis ücretleri velilerin sırtına gelen zamlarla yeni bir kambur oluşturmuştur. Bugün birçok anne baba çocuğunun beslenme çantasına sağlıklı yiyecek koyamaz hale gelmiştir. Eğitim harcamaları neredeyse bir evin <clears throat> aylık mutfak giderlerini geçmiş vaziyettedir. Velilerimiz borçla çocuk okutur hale gelmişlerdir. Gelinen noktada ailelerin borçla eğitim masraflarını karşılamaya çalışıyor olması milli bir eğitim sorunumuzdur. Çocuğunu okutmak isteyen için borçlanan, kredi kartına yüklenen, farklı ihtiyaçlarından kısmak zorunda kalan binlerce ailemiz var. Eğitim toplumun en temel hakkıdır. Ancak bugün gelir düzeyi düşük vatandaşlarımız için büyük bir yük haline gelmiştir. Belediyelerin kırtasiye yardımları yapmalarını takdir ettiğimiz gibi insanlarımızı eğitime, eğitimde bile yardıma muhtaç bırakan bu düzenin de acilen değişmesi gerektiğini savunuyoruz. Ülkemizde çocuklarımızın geleceği velilerin cüzdanına bağlı olmamalıdır. Devlet eğitimde fırsat eşitliğini sağlamak zorundadır. Aksi takdirde hem aileler ezilir hem de çocukların geleceği heba olur. Peki bizler Saadet Partisi olarak bu kadar eleştirdiğimiz durum, durumu nasıl telafi edebiliriz? Çözüm önerilerimiz nedir? Bundan da bahsetmek istiyorum. Birincisi, kırtasiye ürünlerindeki K D V'nin kaldırılması gerekir. Fiyatlara devlet desteği uygulanması şarttır. İkincisi, dar gelirli ailelerin çocuklarına ücretsiz kırtasiye setleri ve okul kıyafeti desteği verilmelidir. Üçüncüsü, servis ücretleri makul seviyelerde tutulmalı. Bunu yaparken de servis esnafını da üzmemelidir. Dördüncüsü, devlet okullarında ücretsiz ve sağlıklı öğle yemeği uygulamasına geçilmelidir. Beşincisi, Milli Eğitim Bakanlığı ve yerel yönetimler işbirliği yaparak eğitimde fırsat eşitliği sağlayacak destek paketleri hazırlamalıdır. Altıncısı ve bizce en önemlisi, öğrencilere ve eğitimcilere toplu taşımada günlük iki biniş ücretsiz hale getirilmelidir. Yedincisi de belediyelerimiz okullarımızın temizliği, temizliğini üstlenmeli ve bununla ilgili timler oluşturmalıdır. Eğitime destek aslında geleceğimize yatırım demektir.
Çocuklarımız bizim geleceğimizdir. Eğitim alanında yapılan her destek ülkemizin yarınlarına yapılan büyük yatırımlardır. Saadet Partisi olarak bizler velilerimizin yükünü hafifletmek ve her çocuğun nitelikli eğitime erişimini sağlamak için her platformda mücadele etmeye devam edeceğiz.
AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi İçişleri Komisyonu üyesi, Genel Merkez Siyasi ve Hukuki İşler Başkan Yardımcısı Mevlüt Kurt ve beraberindeki heyeti Türkiye Yüzyılı Buluşmaları kapsamında Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu'nu ziyaret ederek Melikgazi Belediyesi'nin proje ve hizmetleri hakkında görüşme gerçekleştirdi. AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi İçişleri Komisyonu üyesi, Genel Merkez Siyasi ve Hukuki İşler Başkan Yardımcısı Mevlüt Kurt ve beraberindeki heyeti Türkiye Yüzyılı Buluşmaları kapsamında Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu'nu ziyaret ederek Melikgazi Belediyesi'nin proje ve hizmetleri hakkında görüşme gerçekleştirdi. Mevlüt Kurt, Melikgazi Belediyesi Mehmet Altun Havacılık ve Uzay Teknolojileri Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi gezisinin ardından yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Hükümetimiz döneminde Cumhurbaşkanlığımızın liderliğinde savunma sanayine çok büyük önem verilmişti. Şu ana kadar da bu önemin meyvelerini artık somut olarak daha da bariz bir şekilde görmeye başlıyoruz. Yerli savunma sanayini artık yüzde seksenlere, yüzde doksanlara getirdik. İnşallah bugün de burada bu savunma sanayinin eğitim anlamındaki yatırımlarıyla ilgili on bir ilimizde devam eden Kayseri ilimizde de Havacılık Lisesi ile ilgili böyle bir yatırımı görmekten çok mutlu olduk. Buradaki öğrencilerimizin hepsi çok başarılı, seçilmiş öğrencilerimiz ve Türkiye'nin bundan sonraki savunma sanayindeki kalkınmasına çok büyük bir katkı sunacak öğrencilerimiz. Bu genç kardeşlerimizin ileride çok büyük işler başaracağına biz canı gönülden inanıyoruz.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Türkiye buluşmaları kapsamında Kayseri'ye gelen AK Parti Ankara Milletvekili ve M K Y K üyesi Osman Gökçek'i misafir etti. Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Türkiye buluşmaları kapsamında Kayseri'ye gelen AK Parti Ankara Milletvekili ve M K Y K üyesi Osman Gökçek'i misafir etti. Ziyaret sırasında Kocasinan'ın örnek projelerini inceleyen ve esnaflarla bir araya gelen Osman Gökçek, Başkan Çolak Bayraktar'a övgü dolu sözlerle teşekkür ederek bugün gezdiğimiz tüm esnafların başkanımıza duyduğu memnuniyeti görmek beni son derece gururlandırdı. Burada yapılan hizmetler ve tesisler muhteşem, örnek olacak niteliktedir, dedi.
Başkan Çolak Bayraktar, Milletvekili Osman Gökçek ve AK Parti Kocasinan İlçe Başkanı Selçuk Melekoğlu ile birlikte Sivas ve İstasyon Caddesi, Yeraltı Çarşısı ve Yeni Sanayi'de esnafları ziyaret ederek hayırlı işler temennisinde bulundu. Esnafların ve vatandaşların Kocasinan Belediyesi'nin hizmetlerinden duydukları memnuniyeti dile getirmeleri Milletvekili Gökçek tarafından takdirle karşılandı. Kocasinan Belediyesi'nde misafirlerini ağırlayan Başkan Çolak Bayraktar daha sonra heyetle birlikte Kocasinan Kadın Kooperatifi, Organik Bahçesi ve Kayseri'nin en büyük sosyal tesisi olan Kocasinan Akademi Ertuğrul Gazi tesisini gezdi. Başkan Çolak Bayraktar bu birimlerde gerçekleştirilen faaliyetler hakkında detaylı bilgi verdi. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından düzenlenen Kültür Yolu Festivali Talas'ta birbirinden özel etkinliklerle coşkuyla devam ediyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından düzenlenen Kültür Yolu Festivali Talas'ta birbirinden özel etkinliklerle coşkuyla devam ediyor. Festival kapsamında AK Parti Genel Merkez Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı ve Nevşehir Milletvekili Emre Çalışkan ve Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın'ın yanı sıra AK Parti Talas İlçe Başkanı Mustafa Kiraz'la vatandaşların katılımıyla Talas Sanat Galerisi'nde Kayseri Sandık Çeyizi Mirası sergisinin açılışı gerçekleştirildi. Açılış öncesinde Kiçiköy Mahallesi Osmanlı Kültür Sokağı'nın girişinde gençlerin keman ve bağlama eşliğinde seslendirdiği Neşet Ertaş'ın eserlerinden oluşan mini konser katılımcılara keyifli anlar yaşattı. Programda ayrıca Osmanlı Kültür Sokağı'nda yer alan Su Medeniyetleri Galerisi ile Çanakkale'den Cumhuriyet'e yüzüncü Yıl Müzesi ziyaret edildi. İncesu Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla İncesu Üçkuyu Mahallesi arasında bozuk olan yolun yapımına başlandı. İncesu Belediye Başkanı Mustafa İlmek, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mustafa Türkmen, Fen İşleri Daire Başkanı Sedat Erdoğan, Kırsal Hizmetler Daire Başkanı Yasin Harmancı, AK Parti İlçe Başkanı Mehmet Koç'la İncesu Belediyesi ve Kayseri Büyükşehir Belediyesi Kırsal Daire Başkanlığı işbirliğiyle uzun yıllar sorun yaşanan İncesu Üçkuyu yolunun yapım çalışmasını yerinde inceledi. Üçkuyu Mahalle Muhtarı Hasan Öz'ün de katıldığı ziyarette konuşan İncesu Belediye Başkanı Mustafa İlmek, bölge halkımızın uzun zamandır bizlerden talep ettiği yol çalışmasına bugün itibariyle Kayseri Büyükşehir Belediyesi ve İncesu Belediyesi olarak başladık. Katkı sağlayan Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç'a teşekkür ederim. Yolda herhangi bir kazanın yaşanmaması için kurbanımızı da kestik. İlçemizin birçok noktasında çalışma yapıyoruz. Süksün, Örenşehir, Kızılören mahallemizde parke, Üçkuyu mahallemizde asfalt, diğer bölgelerimizde sati çalışmalarımız devam ediyor. Laf değil icraat üretiyoruz. Üçkuyu mahallemizin içindeki yolda genişleme çalışmasına da başladık. Halkımıza anlayışı için teşekkür ederiz. Önümüzdeki günlerde Nevşehir Aksalur yolunda İncesu Merkezi Bulgurcu Mahallesi ile Yeni Cami Mahallesi arasındaki yolda da sıcak asfalt çalışmasına başlayacağız. Bizi izlemeye devam edin dedi. Selçuk Amca Derneği D M D ve S M A hastalıklarına dikkat çekmek amacıyla Kayseri'nin yirmi dokuz mahallesinde Çocukların Neşeli Dünyası adı altında yirmi dokuz ayrı etkinlik gerçekleştirdi.
Selçuk Amca Derneği D M D ve S M A hastalıklarına dikkat çekmek amacıyla Kayseri'nin yirmi dokuz mahallesinde Çocukların Neşeli Dünyası adı altında yirmi dokuz ayrı etkinlik düzenledi.
Sen neredeysen orada özgürlük.
Tamamen ücretsiz olarak düzenlenen etkinliklerde binlerce çocuğa pamuk şeker, çeşitli hediyeler dağıtıldı. Etkinliklerde Güzel Emine şarkısıyla ün salan sanatçı Ömer Can Şimşek verdiği ücretsiz halk konserleriyle halkın gönüllerinde taht kurdu. Kayseri'nin sevilen yüzü Kıvırcık yollarda Selçuk amcayı da yalnız bırakmadı. Son çocuk gülene kadar beraberiz diyen Kıvırcık, hoş sohbeti ve neşesiyle katılımcılara unutulmaz anlar yaşattı. Ünlü kuaför Murat Duman ve ekibi etkinliklerde okul öncesi binlerce çocuğun saç kesimi ve bakımını yaptılar. Ünlü fenomen Tuğba Erdoğan da yer aldığı etkinliklerde bir gün her şey tüm çocuklara bedava olana kadar Selçuk amca ile beraberiz diyerek sosyal sorumluluk projelerine desteklerini süreceğini kaydetti. Dernek Başkanı Selçuk Amca yaptığı açıklamada, öncelikle dernek yönetim ekibine minnettarım. Asıl kahramanlarımız onlar. Ekip olarak D M D ve S M A hastası çocuklara bağış toplamak için bu tür etkinlikleri sürdürmeye devam edeceğiz. Kayseri'de çocuk festivalleri, akşam sinemaları ve ünlü sanatçı Ömer Can Şimşek'in sahne alacağı konserlerle farkındalık çalışmalarımızı büyüteceğiz dedi.
Adana Nova Kadın Basketbol Takımı Erciyes Yüksek İrtifa Kamp Merkezi'nde kamp yapıyor. Takımın baş antrenörü Ender Ünlü hedeflerinin şampiyonluk olduğunu ifade etti. Adana Nova Kadın Basketbol Takımı Erciyes Yüksek İrtifa Kamp Merkezi'nde kamp yapıyor. Takımın baş antrenörü Ender Ünlü, E T V Kayseri'ye özel yaptığı açıklamada hedeflerinin şampiyonluk olduğunu ifade ederek şunları söyledi.
Öncelikle bize bu imkanı sağlayıp burada bu kampı yapmamızı sağlayan yönetimimize ve başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çok üst standartlarda bir kamp geçiriyoruz. Sezona gayet iyi hazırlanıyoruz. Tesisler mükemmel, konakladığımız otel Megasaray mükemmel.
Bütün personel, belediye personeli olsun, tesis ekip personeli olsun, otel personeli olsun, herkes bize her şeye emrimize amade durumdalar. Ne desek biz dediğimizi iki etmiyorlar. Burada salon mükemmel durumda. Hemen yanında üst katta fitness salonu, yan tarafında yüzme havuzu, arka tarafta cross alanları var ve her şeyden istediğimiz gibi faydalanabiliyoruz. Birbirine geçişleri otuz saniye ya da bir dakika gibi sürüyor. Çok iyi tempoda bir antrenman periyodu geçirdik. Sezona çok iyi hazırlandığımızı düşünüyorum. İnşallah hedeflerimiz doğrultusunda ilk maçla birlikte sonuna kadar hedefimize ulaşacağız.
Takım oyuncuları da yaptıkları açıklamada çok verimli bir kamp süreci geçirdiklerini belirterek Erciyes Yüksek İrtifa Kamp Merkezi'nde olmaktan duydukları memnuniyeti dile getirdiler.
Sezon öncesi kampımıza Kayseri'de e, yapmaya başladık. E, bunun için öncelikle kulübümüze çok teşekkür ederiz. Bize bu fırsatı sunduğu için. E, burada çok yoğun tempoda e, çalışma fırsatı buluyoruz. Fitness olsun, salon antrenmanları olsun, cross antrenmanları olsun e, çok yoğun şekilde ve tempolu güzel geçiyor. E, bulunduğumuz yer zaten yüksek irtifa olduğu için e, hem e, oksijen anlamında da hem e, açık hava ve salon koşulları anlamında da bize çok yeterli oluyor. Konakladığımız yer e, buraya yakın olması da iyi oluyor. Megasaray Otel'de kalıyoruz. E, aynı zamanda e, Kemal Şahin ve Deniz Şahin Beylere de çok teşekkür ederiz. Bizi e, otellerinde ağırladıkları için.
Bugün yedinci günümüzdeyiz kampta. Ee, Kayseri'de çok güzel bir yerde kalıyoruz. Kondisyon anlamında fitness, salon, e, her şey bizim için mükemmel gidiyor. Takımın kaynaşması açısından da bu kamp bizim için çok faydalı oldu. E, her anlamda çok verimli bir kamp geçiyor bizim için. E, tabii ki de e, burasının tam kamp ortamı olması bizim için büyük bir avantaj oldu. Kaldığımız otel e, buraya çok yakın ve e, güzel bir otelde kalıyoruz. İşte beslenmemiz olsun, fitness'ımız, her şeyimiz çok güzel bir şekilde devam ediyor. Birkaç günümüz kaldı. Bu birkaç günü de iyi, iyi şekilde geçirip sezona iyi hazırlanmak istiyoruz. Döndüğümüzde de aynı şekilde devam edeceğiz. Bize bu fırsatı sunan herkese teşekkür ederiz.
E T V Kayseri Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.